Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan romantik video kliplerle yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım özel ve özenli videolarımı sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Özel görüntüler, özel paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.